Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gizem Büyükaşık ben. Bugün size farklı bir maske deneyeceğim. Ee, normalde ben bu maskeyi göstereyim. Ee, Signi'nin şöyle Red Ruby Hidrojen Jel Maske. Ee, normalde ben bunun e, Gold'unu denemiştim. Fakat e, bunun ben e, Gold'unu denemiştim. Hatta kuzenimle birlikte bugün konuşmuştuk. Çok güzel bir nem veriyor diye. Ee, ben bunun ayrı kırmızı yakut hidrojen maskesini buldum. O yüzden aldım. Ee, bugün deneyeceğim. Kuzenim de çok istemişti bunu. Çek ve videosunu at diye. Normalde e, gold olan e, çok güzel bir nem verdi. Aynı şekilde bu da arkasında yakut tozu ve nar özü içeren kırmızı jel maske yorgun cilde nem ve canlılık sağlamada cildin sağlıklı ve ışıltılı hale gelmesine yardımcı olur diyor. Bunu deneyelim. Ben duştan çıktım. Saçlarımı bile doğru düzgün kurutmadım. Bunu deneyeceğiz yüzümüze. Sonraki bakalım güzel olacak mı? Memnun kalacak mıyız? Gördüğünüz üzere yeri var zaten. Açıyoruz. Şimdi bu kendisi iki ayrı. Bir şu ağız kısmı, bir de böyle göz çevresi kısmı iki parçadan oluşuyor. Zaten şu an yağlı bir şekilde jelli bir. Ben bunu çıkartacağım. Gerçekten şu an ferahladım. Bayağı bir jel kaldı. Yani zaten uygularken de çok fazla jelliydi. Ee, biraz aydınlanma şu an ben hissediyorum tabii ki de. Yani yüzümüzü yıkamayıp bu Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.